Herkese merhaba. Son zamanlar oğlum serin su içmeye başladı. Yani genel olarak böyle sıcak suyu içemiyor. Biraz daha böyle serin su tercih ediyor. Bunun nedeni biz Antalya'da yaşıyoruz ve yazın gerçekten çok sıcak oluyor. Ben de o yüzden böyle arada bir onun biberonuna soğuk su koyuyordum dolaptan. Sıcak suyla beraber karıştırıp. Bu onun hoşuna gitti herhalde ve bunu tekrarlamaya başladı. Bu sefer de zorlanmaya başladım. Sürekli su ısınıyor çünkü oda sıcaklığında bekledikçe. Dolapta beklettiğimde çok fazla soğuk oluyor. Bu sefer suyun bir kısmını döküp yeni su koymak zorunda kalıyorum. Biraz da israf olduğunu düşündüğüm için hem sağlıklı hem de güvenli bir termos alayım dedim. Aslında daha önce ona biz bir termos aldık. Ama o biraz büyük geldi ve kullanmak istemedi. Biraz daha böyle yetişkin termosuydu. Aslında onu cezbedecek herhangi bir şey yoktu. İnternette de araştırırken şu markayı gördüm ve bir denemek istedim. Şimdi bugün gelmiş, görünce de bir uzun zamandır da kutu açılımı yapmıyorum. <laughs> Beraber bir açılım yapalım dedim. Şimdi sizinle beraber açacağım, içeriğine bakacağız. Bu termos biberon şeklinde. Şimdi bazı biberonların ağız kısmı çocukların böyle o şeyi içmesi için uygun değil. Biraz büyük geliyor ağızlarına. Rahat bir içim sağlamıyor. Şimdi benim önceliğim tabii ki içeriğinin temiz olması bir. Bir ikincisi de şey kısmının, yani mesela şurada göstereyim, yedek parça aldık onun kendi kullandığı suluğun biberon kısmını birazcık ısırdığı için şurası. Şurayı ısırdığı için yenisini aldık. İşte bu mesela bu tarz şeyleri içebiliyor rahatlıkla suları. Bizim ona aldığımızın ağız kısmı çok böyle rahat bir içim sağlamıyordu. Biraz daha büyük kalındı. O yüzden bunu internette bir baktım resimlerine. Biberon kısmı nasıl, pipet kısmı nasıl, pipetli mi diye. Ondan sonra aldım. Şimdi bu kutu nereden açılıyor? Şimdi şuradan. <laughs> Çok tatlı. Bakın. Şu onun çantası. Gerçekten malzemesi de kaliteli. Bunu çok sever, takar. Bu arada aslanı kaplanı çok seviyor. Kırmızıyı da çok sever. Çok güzel denk geldi yani bizim için. Şu da askı kısmı.
Şimdi şu da biberon. Bu arada gerçekten çok güzel, çok dayanıklı bir şeye de içine koyup yollamışlar. Şöyle göstereyim size, süngerimsi büyük bir şey. Ondan sonra yıkayacağım. Termos bu şekilde. Çok tatlı, hafif böyle parlak, kırmızı, çelik. Normal soğuk suyunu koyacağım artık. Beni geceleri uyandırmaz artık diye umuyorum. Geceleri de çünkü sık sık kalkıyoruz. Şey kısmı da böyle. Pipet kısmı rahatlıkla içebilir. Şöyle, evet, önce yarım açılıyor. Şöyle bir yapalım. Önce yarım açılıyor, elini çektiğinde tam açılıyor. Bu güzel bir özellik mesela. Buraya da böyle bir askısı için şey koymuşlar bir yer. Şimdi tekrar gösterelim. Şöyle bastırdığımda yarım açıldı. Elimi çektiğimde parmağımı tam açıldı. Şurayı kaldırdığım anda tam açılıyor. Gayet güzel. İnşallah beğenir. Şimdi ben bunu yıkayacağım. İçine serin suyunu koyacağım. Ve ona vereceğim. Kullanmaya başlayacağız. Teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için. Şimdi bu videoyu da yayınlamadan önce şöyle yapacağım. Önce ben buna serin suyu koyacağım. Bir süre kullanacağım. Daha sonra videonun sonuna da yorum kısmını ekleyip ondan sonra yayınlayacağım. O yüzden bir süre bekleyecek. Önce bir denememiz gerekiyor. Evet, şu haliyle de göstereyim. Bu da taşıma çantasında. Şöyle rahat açılsın kapansın diye şurada bir yer eklemişler. Şöyle çocuk çıkaracak. Suyunu içtikten sonra çantasına şöyle geri koyacak. Sonra şurayı da kapatacak ve sıkı sıkıya düşme ihtimali yok, sıfır. Şöyle bir de ayarlanabilir bir askı da koymuşlar. Şuradaki kaplan cırt cırt da takılıp çıkarılıyor. Şurada da küçük bir fermuar var. Evet, şimdi artık kullandıktan sonra yine bir kısa bir video daha koyup önerir miyim, önermez miyim? Bizim kendi deneyimlerimiz nedir? Bunları da söyledikten sonra videoyu paylaşacağım.
Evet, sonunda ürünü kullandım. Genel olarak bir yorumlardan, memnuniyet durumumdan bahsetmek istiyorum. Birincisi suyu ısısını tutma konusunda çok iyi. Yani uzun süre soğuk suyu, içindeki soğuk suyu muhafaza edebiliyor. Zaten iç kısmının çelik olduğunu göstermiştim size. Şimdi şurada bir güvenlik kilidi var. Onu fark ettim. Yukarı kaldırıldığında açık oluyor. Şöyle bastırdığında açılıyor ve çocuk suyu emebiliyor. Şu oldukça yumuşak ve güzel esnek bir yapısı var. Ağza tam oturuyor. Kapattıktan sonra şunu aşağıya indirdiğinizde çocuk bunu açamıyor. Eğer belirli bir yaşa kadar kendiniz açıp vermek istiyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Temizliği oldukça kolay. Şimdi şöyle açtıktan sonra parmakla bastırıyorsunuz. Bu çıkıyor. Bu da çıkıyor. Bu da çıkıyor ve rahatlıkla bunları yıkayıp kullanabiliyorsunuz, temizleyebiliyorsunuz. Temizliği beni biraz korkutmuştu en başlarda ama sonradan çok da zor olmadığını fark ettim. Genel olarak memnunum. Suyun ısısını iyi tutuyor, muhafaza ediyor. Hiç akıtma, damlama yapmadı. Çantada ters bir şekilde duruyor. Sallasam bile sıkıntı çıkmıyor. Akıntı ve damlama yapmaması da çok önemliydi. Yani sonuç olarak ilk defa kullandığım bir üründü. Önce bir denemek istedim. Kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle böyle çocuğu suyu hafif serin seven annelerimiz varsa bunu gönül rahatlığıyla çocuklarına alabilirler. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler.